Herkese hayırlı günler. Bugün BİM'deyiz. BİM'in gıda ve temizlik ürünlerindeki güncel fiyatlarına sizlerle birlikte bakacağız. Hemen geçiyorum. Böyle közlenmiş biberler var. altı yüz seksen gram. Fiyatı da sekiz yetmiş beşe geliyor. Devam edelim. Patlıcanlar da var. Onları da gösterelim. beş yüz on gram. Bunun da fiyatına bakıyoruz. Fiyat yedi doksan. Böyle üçlü, e, mısırlar var konserve olarak. Bunların fiyatı da on sekiz elli lira. Devam edelim. Şöyle ürünler var, nuggetlar. Bunların fiyatı da üç buçuk liraya geliyor. Devam edelim. Şöyle fasulyeler var. Bezelye olarak da. Fiyatlarına da bakalım. sekiz yüz on gram. Fiyatı da beş liraya geliyor. Sebzeler de on bir doksan. Salçalar var. Tatlı biber salçası. Böyle bir kilo dört yüz elli gram. Fiyatı da yirmi dört doksana düşmüş. yirmi yedi doksandan. Devam ediyorum. Yudum'un salçaları var. sekiz yüz otuz gram. Fiyat yedi yetmiş. Devam edelim. Şöyle rendelenmiş domates var tadın. iki yüz yetmiş beş gram. Fiyat da on bir doksan. Devam edelim. Biber salçaları var. Şöyle Türk Şeker markasının dokuz yirmi beşe geliyor. Böyle olca var. Fiyat da yirmi yedi elliye geliyor. bir kilo dört yüz gram. Pudingler var. bir litrelik. Fiyat dokuz yirmi beş lira. Kakaolu pudingin fiyatı böyle. Krem şantiler var. Bim'in kendi ürünü iki paket içerisinde var. yetmiş beş gram. dokuz yirmi beşe geliyor. iki adet yetmiş beş gram mevcut. Devam edelim. Pudra şekerleri var. Böyle. Fiyatına da bakalım. beş elliye geliyor. iki yüz elli gramlık ürün. Devam edelim. Diğer ürünlere geçelim. Böyle diğer, e, krem şantiler de var kakaolu olarak. Bunun da fiyatı sekiz yirmi beş lira. iki adet bunda da var. Damla çikolatalar var. Bim'in yine kendi ürünü. Böyle iki yüz elli gram. Fiyatta sekiz doksana geliyor. Devam ediyorum. Şöyle, e, bisküviler var. Toz olarak. Fiyat da sekiz doksana geliyor. on bir doksandan bu ürün şu anlık indirimde. Ketçaplara geçelim ve mayonezlere. Böyle sekiz yüz kırk gramlık ürün fiyatı da on sekiz elliye geliyor. Bu ketçapın fiyatı da on üç doksan. Bu şekilde. Bir kiloluk ketçaplar da var. Bunun da fiyatına bakalım. on liraya geliyor. Pınar süt var. Şöyle. Bunun fiyatı da dokuz yetmiş beşe geliyor yarım yağlı olarak. Bunun dörtlü olarak satılan ürünü de var bu şekilde. Hemen bunun da fiyatını sizlere söyleyelim. otuz altı doksan liraya geliyor. Devam ediyorum. Şöyle organik sütler var bir kiloluk. Hemen bunun da fiyatına bakalım. on bir elliye geliyor bu ürünün fiyatı da. Devam ediyoruz. Şöyle laktozsuz sütler de var Dost'un. Bunun fiyatı da sekiz yirmi beş. Devam edelim. Şöyle vitaminli, e, multivitaminli süt var. Bunun fiyatı da sekiz doksan. Hızlıca diğer ürünleri de geçelim. Şöyle diğer e, süt ürünlerine de geçiyorum. Yağlı olarak da var Dost'un. Bunun fiyatı da yedi yirmi beş. Böyle zeytinler var. Bunların fiyatlarına da bakalım. on bir doksana geliyor. Siyah zeytin de var. Fiyat dokuz yirmi beş lira. iki yüz elli gramlık ürünler. Hemen diğer yeşil zeytinlere de bakalım. Böyle geçelim. Bu şekilde bunun fiyatına da bakıyoruz sizlerle birlikte. on dört yetmiş beşe geliyor. Diğer zeytin ürünlerine de bakalım. Şöyle beş yüz gramlık on üç doksana geliyor bunun fiyatı da. Böyle beş yüz gramlık başka bir ürün daha var. on sekiz elli lira. Bir kiloluk olanlar da var. yirmi dokuz doksana geliyor bunun fiyatı da. Şöyle diğer zeytinin fiyatına da bakıyoruz. Bunun fiyatı da otuz sekiz doksan. iki kilolun fiyatı da kırk altı elliye geliyor. Bizim margarin var iki yüz elli gram. Hemen fiyatını söyleyelim. on on beşe geliyor. Sole'nin de var. Bunun da fiyatı sekiz doksan, iki yüz gram, iki yüz elli gram bu da. Devam ediyorum. Şöyle hemen bakalım. beş yüz gramlık e, kaşar peynirler var. otuz iki doksana geliyor tam yağlı olarak. Taze kaşar peynir var. yedi yüz gramlık. Bunun da fiyatı kırk altı elli lira. Aknaz'ın peyniri var. bir kiloluk toz peyniri. Bunun fiyatı da elli beş doksan.
Devam edelim. Şöyle diğer kaşar peynirlere bakalım. Bu tost peyniri de dokuz yüz gram. Hemen bunun da fiyatını söylüyorum. kırk altı elli lira. Devam edelim. beş yüz gramlık e, süzme peynirler var. Dost'un tam yağlı, fiyatı on sekiz elli. Bir kiloluk olanları da var. Onu da böyle gösterelim. Hemen fiyat bilgisini veriyorum. otuz üç doksana düşmüş, otuz altı doksandan. Şöyle yağlar var. Yarım kiloluk kırk dört elliye geliyor. Şöyle hemen diğer ürünleri de gösterelim. Bu da aynı şekilde. Bir kiloluk ürünler var altmış dört doksana. Devam ediyoruz. Şöyle peynirler var. Bunu da fiyatını söyleyelim. Şöyle çeşitleri de mevcut. Tam yağlı olarak Aknaz'ın otuz altı doksan. Böyle e, dört yüz gramlık mantarlar var. Fiyat on doksan. Sonrasında böyle e, salamlar da var. Bunların fiyatı da yirmi dört doksan. Şöyle Pınar'ın da ürünü var. beş yüz gramlık yirmi bir elli lira. Devam edelim. Şöyle dana olarak da e, Macar salam var. altı doksan. Böyle. Hemen şöyle e, dana kavurmayı da göstereyim. yüz elli gram yirmi üç elliye geliyor bunun fiyatı da. Kristal beyaz şekerler var iki kiloluk. Hemen bunun da fiyatını söyleyelim. on altı doksan lira. Unlar var devamında iki kiloluk. Bunun fiyatını da hemen söylüyorum. on yedi doksan lira. Şöyle beş kilolukları da var. Efsanenin. Bunun fiyatı da kırk iki elli. Hemen devam edelim. Makarna çeşitleri de var. Şöyle böyle seri olarak beş yüz gramlık ürünler. Bunların fiyatları da genel olarak altı yirmi beşe geliyor. Böyle bir türü daha var. Şöyle. Bunun fiyatı da on bir elli lira. Fiyonklu makarnalar var. Bunlar da dört yirmi beş lira. Filiz'in makarnası var. Bunun da fiyatını söyleyelim. altı doksan. Ankara makarnaları da var. Genel olarak altı doksan lira. Şöyle Ankara'nınkisi de altı doksan. Filiz'inki de altı doksan. Şehriyeler var. Öncesinde şöyle boncuk e, makarnayı da göstereyim. Bu da dört yirmi beş. Şehriyeler de dört yirmi beş.
Tel şehriye de aynı şekilde. Böyle erişte var, ev yapımı. Bunda fiyatı yedi doksan. Mantılar var, bunu da göstereyim. beş yüz gramlık. Fiyatına da bakalım. Fiyatta yedi yirmi beş. iki buçuk kiloluk pilavlık e, pirinç var yerli olarak. Fiyatta otuz iki elli. Yasemin üründe iki buçuk kiloluk yirmi üç doksan. Böyle bir fiyatta. Yağ fiyatlarına geçelim ürünlere. Abalı'nın yağı yüz altmış beş lira beş litresi. Sole'nin de beş litresinin fiyatını söyleyeyim. yüz kırk yedi elliye geliyor şu anlık. Böyle iki litrelik ürünleri var Abalı'nın yetmiş liraya geliyor. Sole'ninkisi de altmış beş liraya geliyor. Bu haftalık böyle fiyatlar. Yumuşatıcılara geçelim. üç litrelik yirmi üç doksana geliyor bu ürünün fiyatı. Bulut markası. Farklı çeşitlikleri de mevcut bu üründe. Devam ediyoruz. Şöyle çamaşır suları var. Bunları da gösterelim. Fiyat on bir elli lira. iki buçuk kiloluk çamaşır suyunun fiyatı. Tuvalet kağıtları var. on altılı otuz altı elliye geliyor. Farklı bir ürün daha var bu şekilde. İndirimde şu anda. Fiyat otuz iki doksana düşmüş otuz beş elliden. Altılı kağıt havlular var bu şekilde. Hemen fiyatını söyleyelim, yirmi üç elliye geliyor. Bir kiloluk ürünler var böyle kağıt havlu on üç doksan lira. Böyle Asperos var bir litrelik. Bu da indirimde on altı doksana düşmüş on dokuz doksandan. Şöyle çok amaçlı temizleyici var. Bu şekilde. Bunun fiyatı da on iki doksan. Güldal'ın pas ve kireç çözücüsü var. Şöyle dokuz yüz gramlık. Bunun da fiyatına bakalım hemen. Fiyatı beş doksan. Devam ediyorum. Böyle banyolar için de ürün var. on beş doksan. Deterjanlara geçelim. Deterjan fiyatlarına bakalım. Bilmatik var. Fiyat elli dört doksan lira. Devam ediyorum. Omo var beş kiloluk. Fiyatı altmış dört doksan. Hemen A R T'yi de göstermek istiyorum. beş litrelik. Fiyat kırk yedi doksan. Peros var sekiz kiloluk yetmiş dokuz doksan. BİM'deki güncel fiyatlar bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.